Arkadaşlar daha dün Mortis çıkardım. Şimdi yeni bir karakter daha çıkardım. Karşınızda Gale. Şimdi bir sürü Edgar olacak. Çünkü Edgar yeni geldi ve daha kimse, yani çoğu kişi 15 rütbeyi çıkarmadı. Ben de dahil. Ben de Gale'ı çok sevdiğim için %100 oynamalıyım. Allahu Ekber. Aa. Ben direkt şuralara gideceğim. Ha, Nita'ymış gerçi, alırmışım ama. Lan. Sizin ben. Beş. Nita. Ama Gale bu seviyede pek işe yaramıyor yani. Seviyesi düşük yani. Gel lan buraya. Hay senin ben. Neyse. Kaç. Kaç kaçabildiğin yere kaç kaç. Biz kör müyüz lan? Lan ben onu niye ettirdim? Has. Neyse en azından kaçıncı olduk? Üçüncü olduk. O da iyi. Ben bu gidişle valla 15.000 kupa olacağım herhalde. Gale'ı, Edgar'ı ve Mortis'i 500 kupa yaparsam kaç kupa oluyorum lan? 14.500 herhalde. Lou'yu çıkardım olarak saymıyorum. Gerçi şu anda Gale da destansı olarak kabul ediliyor Supercell tarafından. Üç. Allahu Ekber sıçtık. Heh, olsun gene de. Ha, bayağı. Pozitif. Ben niye bu aralar çok yavaş kupa kasıyorum? Herkes bir agresifleşti ya.
Slow and steady wins the race.
<laughs> Seni öldürünceye kadar açmayacağım.
Has. Has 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 has. Devlerin kapışması. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Daha yeni şu büyük kutu var ya, onlar çıktı. Dedim kesin bundan da bir şey çıkacak, çıktı. Bir de arkadaşlar dün eve kedi aldık. Ondan sonra direkt çıkmaya başladı bu Mortis'le Gale. Edgar'ı da çıkartmış olarak saymayacağız tabii ki. Gale şeyle birlikte. Neydi lan? Heh, Lou ile birlikte. Edgar bedava. Lou beleş değil ama gene de.
Oh, Gale, you silly sausage. Never too old to be a bit bold.
Şu karakter çok güzel ya. İyi, ortada kimse yok. Gale'la da birisini test etmek kolay. Şimdi yanına gidiyorsun. Ulti ile birlikte. Adam saldıracak mı? Hemen ultiyi çak babam çak. Allah belanı. Helal olsun. Ben niye harbi şaka maka çok yavaş kupa kasıyorum? Bende bir sıkıntı var.
I'm a coming, I'm a coming.
Ha, diğer bir şey. Arkadaşlar Abdullah'ın da hesabı çalındı. Onda çıkmayan bir Colette de kalmıştı kromatiklerden. O da Brawl Pass açmıştı. Bence o loser değil. Biz bence beleşçiyiz. Beleş. Ha, bir de dünkü konudan konuşmak istiyorum. Oyunu beleş karakter geldiğini duyunca Türkler oyunu çökertir. Bunu unutma Supercell. Supercell ne lan Supercell? Az sıçtır. Karagort. Oha. Lan görev yapmadım, 100 tane jeton verdi ya la.
I'm a coming, I'm a coming.
Neyse sizinle birlikte bir de mega kutu açmak istiyorum. Belki ondan da bir şey çıkar. He çıkar. He çıkar çıkar.
Slow and steady wins the race. <laughs> Oh, shoot.
Aha ikimiz de giyilmişiz.
Git git git. Öcü.
No rest for the wicked.
Edgar fena karakter ya.
Off I go.
Nice.
I just work for Mr. P.
Oğlum her yer Edgar kaynıyor ya.
Gosh darn.
Neyse arkadaşlar, o zaman mega kutuyu açınca görüşürüz. Evet arkadaşlar, mega kutumuz hazır. Hızlıca açmalıyız. 14.000 kupa sonunda olduk. Gelmedi. Normalde geliyordu. Neyse arkadaşlar, o zaman bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.